Ben geleceğim, hepinizi vuracağım. Gelme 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 gelme. Ben geleceğim, ben geleceğim. Abi dur dur, ben alırım dur. Sen burada kalsana, beni koru.
Tamam.
Osman öyle belli etme. Adam izliyor.
Bayıltayım mı onu?
Onu al onu.
Alamadım ya. Tepede tepede.
Enemies ahead.
Şurada.
Helal lan. Al sana koy bunu şeye.
Lan nasıl veriyoruz 4 kişiyiz ya?
Oynuyor oynuyor. Gördüm yanıma yanına.
He.
Rank kasıyorsunuz mu?
Görürüz şimdi. Ben kasıyorum ama.
Nereye atlayalım? Uzak bir yere atlayalım. Şimdi bunlar kalabalığa atlar. Onlara denk gelmeyelim ya.
Yani şu tarafa bir yere atla, araçla Monte'ye gidebiliriz.
Tamam.
Ya da bu tarafa in. Sen bilirsin.
Yok ya, orası olur. Senin dediğin olur. Monte iyi.
Mustafa abi kaç kişisiniz?
Bana yakın.
Evin içine girdim. Bu bot ama.
Bot mu?
O bottu ya. Bot bot.
Allah Allah ya.
Aa.
Ya kendini göster.
Ya Yakup abi beni niye heyecana koyuyorsun? Bir saattir var ya süründüm burada ya.
<laughs> Ama bot.
Yok abi daha.
Kanki bot gibi hareket etti ama. Şey bot diyorum. Normal adam gibi.
Botmuş ya.
Oy beyler kasıyor.
Hareket ettiren ondan dolayı dedim hani.
Barış abi burada dolu ha.
Tamam abi tamam. Ben yine de
Eğim falan koydu yani.
Çok uğraşmayalım ya.
dikkatli olalım diye yaptın onu.
Duruyorum, buradan gideriz.
Olmadan olmuyor.
Kim? Sizden kim rank kasıyordu abi?
Vallahi ben rank falan kasmıyorum.
Efendim? Ben kasıyorum ya.
Ha Malik abi kasıyor ya.
Allah.
O yüzden yer tutmamız lazım abi bizim. Bunlar şimdi geziyordur ha deli gibi.
Bir kere gidiyorum Barış abi.
Ne?
Oo oyun kastı, oyun kastı.
Oldu.
Monte'de.
Beyler gelip tepeyi tarasanıza direkt tepeyi.
Tepe hangi tepe? Ufuk
Üstünüzdeyiz şu an, üstünüzdeyiz.
Buggy geçiyor aşağıdan.
Bir dakika
Bak- Buggy geldi, buggy geldi.
Ben görmüyorum şu an.
Dur, savaş vardır.
O biz değiliz abi.
Bize geldi.
Durdu abi.
Çık. Yoldan gidiyor. Dur bir dakika gitsin abi. Gitsin bakalım ne olacak orası.
Oyna, oyna.
Bir göstermeyelim abi. Bir göster. Çatışıyorlar ya, bizi bilmiyorlar. Bakalım sıkacaklar mı buraya? Hiç göstermesenize, hiç göstermeyin.
Ben candayım.
Aynen aynen, ben de onu demek istiyorum. Hiç hareket etmeyin.
Aynen abi, hiç gösterme, yat bekle.
Yani tepki. Bak bak burada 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 bak. Furiler burada bak.
Ben aynen abi bak
Mustafa abi sıkalım mı?
Evet.
karışmayın onlara, karışma. Bakalım sıkıyorlar mı bize? Bizi bilmiyorlar şu an.
Abi zoom kafanda duruyor.
Neredesiniz?
Sıkayım mı? Tepede şuradalar abi.
Abi yat Yakup abi yat yat.
Hepsi abi.
Aynen aynen da. Hadi.
Tamam 1, 3.
1, 2, 3.
Oha!
Abi bunlar bizi tarıyor ha.
Hile kesin hile.
Malik abi. Bizim duvarı tarıyorlar.
Bayılttım. Sen bayılttın abi.
O var ya.
Biz gösterdik mi?
Onlara mı sıkıyorsun?
Baygın aldım. Hayır, baygın aldım, bir tane burada bak.
Abi bunlara göstermeden sıktı abi bizi.
Size sıktı abi size.
Tepemize sıktılar. Önümüze.
Bak bana da sıktı, gördün mü?
Haydi.
Oha oha. Abi gelin.
Abi bunlar var ya. Zaten Yakup abi zaten tepemize sıktılar bunlar var ya.
O mini nerede? Onu bir yakalayacağım ben. Dur nerede o?
Tut onu dostum.
Kaçalım abi.
Araba geldi hatta.
Bence kaçalım abi, ne diyorsun?
Araba geldi.
Nerede?
Oo, intikam.
Abi ya bence gösterme bunlar. Bunlar sıkıntı ha. Araba geldi altımıza.
Kanka arkadan araba geldi.
Oğlum bana sıkmayın lan.
Abi araba.
Oğlum mal mısınız? Dur lan.
Yolda.
Hayır var.
Sıkma bana.
Abi biz araçtan gidelim buradan.
Kanki cover'dayım.
Çünkü gözükmüyor, hepsi kapkaranlık.
Aşağı mı düştü?
Abi aşağı atla.
O
Ben aracı alıp geliyorum abi.
Nerede abi adam?
Abi sizi başlasın
Ben baygınım, ben baygınım.
Aşağıdaki evler de dolu abi.
Ben geleyim sana geleyim dur.
<laughs> Tamam biz fazla şey yaptık. Yeter.
Bak arka tarafta şuradaki
Kendimizi açarız.
Bana niye sıkıyorsunuz oğlum?
kulübelerdeler.
Manyak mısınız? Adamları sprey atamıyorum ya.
AVM var, ona dikkat et.
Abi sen belli
Abi seni
Gösterme.
olmuyor ki.
gelişine vuruyorum ben.
Burada AVM var.
Bu Fury'ler de var. Onlar sıkıntı ya. Bunu ben TikTok'a atarım abi.
Araba nerede? Heh.
Burada burada.
Gel Barış abi gel.
Şu karşı taşta adam var. Dikkat edin.
Düşman görüldü.
Bir de aşağımızda adam var. Ya bunlar nerede? Bunlar göstermiyor. Aa bak üstümüze üstümüzde. Geldi geldi.
Orada var mı küçük kayada adam?
Mustafa abinin savaştığı adam geçen oyunda vardı.
Önümde şu an. Arkadan araç geliyor abi bak.
Gördüm.
Ben bunu vurayım da şimdi şey diyeceğim. Sabah abi diyecek kesin. Lan. Uçmasın. Var ya ifşalayacak ha direkt. Abi bunlar yine duvar tarıyor ha. Beyler sizi gördüler mi?
Kanki. Hayır.
Abi duvarımı tarıyor bunlar yine.
Bak ben nerede?
Yo görmediler ama çok
E?
Ben neredeyim?
kötü sıkıyorlar ya, öyle böyle değil.
Baksana nereye atıyor.
Duvarımı tarıyor. Ben buradaydım.
Bize geliyor abi, bize geliyor bize.
Ben buradaydım. Oo kafama geldi.
Bak duvarı tarıyor. Oho.
Vallahi duvarı daha çıkmadan tarıyor abi.
Çok güzel vurdu. Kafamı.
Ben de sana vuracağım, ben de sana.
Arabaya gelin, arabaya gelin.
Ha gördüm.
<laughs>
Ne yapalım abi?
Gösteren başka biri yok ya.
Arabayla alana gidelim ya.
Bunlar sıkıntı ya. Bunlar bizi vurur bu arada.
Diğer tepe. Şuraya gidelim bak şuraya.
Ya.
Beyler iki baygın yapacağım.
Adamlar önünde zaten değil mi?
Kaskınızı çıkarsanıza.
3 numara. Adamlar önünde 3 numara.
Kaskınızı çıkarın.
Böyle bak sabit durma Memo. Ya böyle başka bir şey yap.
Kaskı çıkar kaskı. Kaskı çıkar.
Arkadaşlar.
Benim kaskım yok abi zaten. Bana vur bir
Tamam.
Abi
tane vur.
Daha gördüm.
karışmayın onlar, karışmayın.
Kaskım yok benim de.
Bence kaçalım.
Bana bir tane vursana abi. Kaskım yok zaten.
Ya.
Aa,
Yanlış kişi.
bir tane baydım.
Sesini açık değil Mustafa abi, sesini açık değil.
Beni de vur abi. Bir dakika. Bak.
Bak kask bitti.
Helal sana.
Kaskımı aldı yerden ya.
Aa, basalım abi, ne diyorsun?
Baygın.
Bence basmayalım, vururlar ha.
Bas bas bas.
Ufuk böyle.
İzliyorlar izliyorlar, vururlar bizi.
Vurur vurur orada bir kişi daha. Oo ben yer değiştirdim, beni
Gitme gitme abi, gitme.
Sağ mı?
görüyor.
Seni görüyor mu?
Onu bak. Ona bir kulübe sıkayım, kulübe sıkayım,
Ha
Görüyor bak.
kulübe sıkayım.
kaskı.
Hoş geldin.
Gittiğim yerden eğim atıyor o.
Bekle bekle.
Dikkat edin abi.
Abi çıkalım buradan, çıkalım. Ben seni alayım mı araçla?
Aşağı taraf vuralım mı abi? Barış abi.
Mümkünse.
Efendim?
Alabilirsen gel abi.
Aşağı taraf vuralım.
Bilmiyorum ki, görmedim ya.
Beyler yo yo, geri kaçın geri kaçın. Geri çıksana.
Evi tarıyor, evi tarıyor.
Kulübenin yanına kulübenin yanına.
Aa abi küfür etme küfür etme, ayıp ya.
Ha, işte onu bayayım. Ah be.
Headset abi.
Ayıp ayıp.
Evi niye tarıyorsun? Evi niye tarıyorsun? Ev, bak neredeyim bak bak. Kapıyı tarıyor.
Abi biz çıkalım ya.
Evet.
Beyler bizi bir salın. Sal sal.
Aynen aynen, bir gitmemiz lazım bizim.
Sal git alana gidin. Sal git alana.
Tamam.
Tamam. Barış abi ben adım kulübenin yanına sıktı, o yüzden söylüyordur herkes.
Şerefsiz. Al buradayım gel hadi. Bak bak buradayım.
Oğlum nasıl sövüyor?
Alabiliyorsanız arabayı alın.
Abi kulübenin yanında ben seni haritadan görüyorum ya.
Sisledim orayı.
<laughs> Kulübenin yanına sıktım.
Abi bunlar gitti ha. Bunlar gitti gitti. Bak gözükmüyor hiçbiri. Ben açıktayım şu an, bilerek fake veriyorum.
Ama benim kaskım kim aldı?
Mirado çalış.
Yok ya bence.
Mirado çalış.
Tamam bırak gitsinler, bırak gitsinler.
Mirado'ya bindiler bindiler.
Alana gidiyorlar. Ay rank kasıyorlar ya.
O değil de sayı kalabalık ha.
Bizim araç nerede ya? Hah. Oh be var ya.
Burada burada gel başım.
<laughs>
Bunlar bizi öldürür daha abi, Allah'tan gittiler. Aracı bana ver istersen abi ya.
Çabuk abi çabuk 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 çabuk.
Çok kalabalık.
Abici.
Küfür etme diyorsun da adamlar küfür hak etmiyor mu usta?
Çatı yaptık Barış abi.
Küfür ettirecek şekilde.
Vallahi hileyse abi hak ediyor çünkü duvara sıkıyor adam. Hak ediyor ama işte biz yine de
E işte o zaman.
O ne?
ağzımıza yakıştırmayalım ya. Ağzımıza almayalım. Bir de benim ses dışarıda ya. Evdekiler duyuyor.
Ha pardon.
Aynen aynen.
Vallahi yoksa sıkıntı yok.
Hiç şeye gerek yok abi.
Aa, araba var.
Şeye
Küfür etsem bir şey
Kanki
gerek yok. Hiç küfre
değişmeyecek ki.
işaretlediğin yere çık istiyorsan.
gerek yok.
Soldan doğru. Ha aynen aynen. Bu tarafa doğru.
Şöyle şu tepeye gidelim ya, kulübenin oraya.
Karşı tepe.
Oo adam var.
Ah yolun altında adam var.
Önümüzde adam var. Üstte de var, üstte üstte. Şu tarafta var adam.
Abi şurada o
Marked a location.
Gidelim abi.
çukurda oynarız ya araç sesi vermeden.
Oynadım.
Ev dolu mu acaba? Eve mi geçsek? Diyeceğim de eve geçsek bizi salmazlar.
Yok yok.
Nasıl bayılmadın ya?
2 head body yedi, 2 body yedi. 2 body yedi.
Uzuli vurmanın vakti geldi. Çok geç oldu.
Ulan.
Burada.
Çıktı sola.
Aldım sesi. Gittim. Ben şundan bir mermi alayım.
Tepeye çıksanız abi, ben sizi koruyorum üstten. Çıkın tepeye.
Şuraya gidiyorum.
Marked a location.
Aynen git oraya.
Ne yapalım abi? Tam
Sağ tepeyi görmüyorum ama dikkat.
Aynen aynen.
Aha önümde.
Biz var ya şuraya doğru oynayalım ya.
Marked a location.
Uzak duralım.
Helal.
Aferin kızım.
Tamam lan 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 sıkma lan sıkma.
Onu da aldım.
Gel gel gel.
Onu da aldım. İki kişiydi zaten.
Adam alayım ben.
Gel gel.
Kaldırayım.
İki kişiydi. Sen kaldır abi.
Efendim Ebru.
Tamam.
He.
Çatışıyorlar onlar şu an, karışma.
Ebru şununla bir ilgilenir misin ya?
Tamam, vuruyorlar.
Sona kalalım.
Helal dostum.
Aynen aynen. Gel abi, onlar gelecek.
Sayı da çok ha.
Tamam bunlar öldü abi.
Aha.
Üstümüz geldi. Üstümüz geldi.
Düşman görüldü.
Burası.
Yo.
Dur bakayım abi. Sağ oyalananları vuralım mı?
Ya uzaklar ya onlar.
Gel drop alırsın.
Abi açılmayalım. Alan bu tarafta değil çünkü.
Şey.
Fazla açılmayalım.
Önünüzde dikkat edin altında.
Sana öyle galiba, dur karışma karışma gelin abi.
Yelek var mı abi dropta?
Gerek vardı.
AV var.
Tabii bir.
4 attım.
Gel gel ne o?
8 var.
Bence çıkalım burada abi. Gel gel.
Şöyle çıktı.
Aa bug'in lastiği yok.
Biz evlerdeyiz ha.
Alana nasıl girmedik? Çıkmıyor.
Tamam.
Hayır hayır biz değiliz, biz değiliz.
<laughs> Çıkma buradan.
Gel abi en altında.
Abi yardım edelim oraya, yapacak bir şey yok. Bu çukura girmemiz lazım.
İşaret at da biz de ona göre sıkalım abi.
Bir kişi kaldı abi.
Konteyner konteyner.
Size iki tane.
Beyler hiç karışmayın, hiç karışmayın. Abi sisleyip koşalım. Ben bayılacağım şimdi bir tane.
Sence siz çözer bunları?
Konteynerdakiler siz misiniz?
Bak adam zıplaya zıplaya geliyor.
Aynen.
Aynen aynen.
Ha o tamam. Zaten bizi çukura koysanıza. Bakmayın bu tarafa.
İki tane baygın versene abi, öyle girin bence.
Aynen aynen, iki baygın var.
Bak
Çak.
Al Fury'lerle vs kaldık.
Bayılt bizi. Bayılt bizi.
Vur beni abi, dümdüz duruyor.
Bakıyorum abi.
dur ben baygın yapacağım abi, bekle. Bir tane baygın.
Ben kayasına sıkıyorum biraz.
İki baygın. Oynayan mı oynayan?
Peki tamam. Beni kaldın abi, beni kaldın.
Abi
Arkada biri var, ben bunu alıyorum.
Fury'yi baydım Fury'yi. Oynayın siz girin be. Gir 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 gir.
şurada bir tane adam var.
Bırak.
Bunu sana. Evet, şey Hasan.
Beni bırak beni bırak.
Ben altlarına giriyorum. Oynayalım oynayalım oraya.
Ha. Abi aa sen miydin?
Lan oğlum niye vuruyorsun? Dur lan.
Tamam tamam.
Nerede abi?
Bakmayın, hiç taşa gelmeyin. Hiç aşağı bakmayın. Hiç aşağı.
Mikrofon kapalı abi.
Tamam tamam bakmıyorum bakmıyorum.
Abi baygınları var. Baygınlar bakmazlar. İki baygınları var. Ben sana geliyorum.
Barış abi orayı titretsene. Hani tutuyor sansınlar.
Gel abi gel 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 gel.
Abi şu sağ sis atsana. Şu sağ sis atsana. Bizi orada bilsinler. Bir tane sağ uzağa at bir tane sis.
Vallahi sisim hiç yok ya.
Yolun altına doğru ağacın altına.
Tamam beni kaldır.
Sisim hiç yok ya, hiç yok.
Baygınları var.
Bak çıktı çıktı. Tamam bir dakika sakin sakin sakin.
Taşınıza sıkayım mı? Musa abi taşınıza sıkayım mı? Kayaya tarayayım mı?
Sık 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 sık.
Canlı yayın abi.
Çatışıyoruz biz, çatışıyoruz.
Oo. Abi bunlar var ya, bunlar bizim.
Onlar da başkası darlıyor.
Yo yo, bize sıkıyorlar 3 kişi. Abi ne yapıyorsun? Dur, beni çıkarıyorsun adamların önüne.
Lan abi.
Beyler şimdi bak bak bak, aynen aynen size çıkacağım.
Ölelim abi sana. Ölelim.
Al sana Fury'lerle vs.
Ben havaya doğru tarayacağım abi.
Size çıkacağım, tamam mı?
Ben
Bana sıkmayın, tamam mı? Ben geleceğim, hepinizi vuracağım. Gel gelme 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 gelme. Ben geleceğim, ben geleceğim. Abi dur dur, ben alırım, dur. Sen burada kalsana, beni koru.
Tamam.
Osman öyle belli etme. Adam izliyor.
Abi öldü. Bayıltayım mı?
Onu al onu.
Alamadım ya. Tepede tepede.
Enemies ahead!
Şurada.
Ah be.
Helal lan. Al sana koy bunu şeye.
Lan nasıl veriyoruz 4 kişiyiz ya?
Yaktım.
Aa abi sen nesin ya?
He canım benim.
Abi biz iki kişi alabiliyorsak bırakalım bu oyunu ya.
Ya Musa abi sen <laughs> adam yere yatıyor.
Dans et dans. Dans et dans et.
Elinize sağlık arkadaşlar. Görüşürüz.
Dans et dans et. Hey hey yo yo. <laughs> Kanki eline sağlık.
Bak yere yatıyor korku.
Oynatmadık lavukları. Ne oldu lan söyle. Ah. Senin takım mıydı?
<laughs> Selamünaleyküm.
Abi biz
Selamünaleyküm.
<laughs>
Selam selam.
troll yapıyorduk. Sana var ya kıyamadım ama, biliyor musun?
Aga ben mi?
Söylemeye kıyamadım ya. O kadar öyle bir güzel bir sevindin ki.
<laughs>
<laughs> Allah abi.
Nasıl şey mi yaptınız? Aynı anda mı başladınız?
Abi aynı anda başladık. Bütün infoları ben verdim. Hani duvara sıkma, ondan sonra senin infonu yayından verip oradan sıktırıyordum. Yani bilerek yaptım. Hani tepkilerinizi merak ettim. Desem bayağı bir sövdün ya.
<laughs> Aa,
<laughs> Abi öyle öyle bir şey yok. Ben bütün duvar infolarını ben verdim. Ben tarayın falan dedim. Öyle oldu yani.
He, aga. Vallahi olsun ben eğlendim. Güzeldi yani.
Vallahi güzeldi abi. Ben de çok eğlendim. Şimdi abi biz <laughs>
Bir diyor ki furiler var furiler. <laughs> Bir de ki furiler var.
ben Fury Hayat Bayat'ı tanıyor musun veya Musab Yıldız'ı?
Yok be abi Yunus'u biliyordum bir de Ersin'i biliyorum.
Ha, tanımıyorsun sen. Ha, Yunus'u mu biliyorsun? Okey okey. Onun ekibindeyim işte. Biz de böyle troll yapıyoruz.
Ya Emniye...
İnsanları trollüyoruz.
Aga ya çıktık mı şimdi YouTube'a?
<laughs> Çıktın abi, çıktın. İyi o zaman biz kaçalım abi.
Allah.
Var mı bir isteğin?
Allah'a emanet iyi yayınlar.
Eyvallah.
Eyvallah abim.
Kendine bak.
Görüşürüz.
Eyvallah abi.
Kendine iyi bak.
Eyvallah abi. Görüşürüz. Görüşürüz abi.
Eyvallah.